Antalya'da toplu taşımada kullanılan Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı özel halk otobüslerinden pes dedirten görüntüler gelmeye devam ediyor.
Çocuklar dışarıda. Biz içeride kaldık. Çocuk travma geçirdi. Eli kısıyordu az kalsın.
Varsak Sarısu hattında seyreden V S on sekiz numaralı halk otobüsünde şoför ve yolcular arasında tartışma yaşandı.
Bütün şeyleri indirdi, yolcuları indirdi. Bir saattir yalvarmamıza rağmen havalandırma açtı. Çok ayıp ya etti. En sonunda herkesi aşağıya indirdi. Çocuklar aşağıda, biz içeride kaldık.
Tartışmanın nedeni ise yolcuların şoföre kapalı olan klimayı açması yönündeki talepleri oldu.
Çocuklar ağlamaktan
İddialara göre vatandaşların taleplerine sinirlenen halk otobüsü şoförü aracı yolun kenarına çekti. Kapıları açan şoför yaşlı, genç, çoluk çocuk demeden herkesi apar topar araçtan indirdi. Yaşanılanlar yolcular tarafından cep telefonu kamerasıyla kaydedildi. Şoförün kapıları kapatmasıyla çocuğu dışarıda, kendisi otobüs içinde kalan anne, Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin denetiminde olan bir araçta yaşanılan o anlara böyle sitem etti.
Çocuklar dışarıda. Biz içeride kaldık. Çocuk travma geçirdi. Eli kısıyordu az kalsın. Bütün şeyleri indirdi, yolcuları indirdi. Bir saattir yalvarmamıza rağmen ne havalandırma açtı, ne klima açtı. Çok ayıp ya etti. En sonunda herkesi aşağıya indirdi.
Olaydan geriye akıllarda kalan tek şey, Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin şehir içi toplu taşıma araçlarına yönelik denetimlerinin yetersiz kaldığı yönünde oldu. Yaşananlarla ilgili açıklamalarda bulunan Antalya Otobüsçüler Odası Başkanı Yasin Arslan, otobüsün klimasının arıza yaptığı için yolcuların indirildiği, o sırada yedek araç bulunmadığını belirtti. Arslan, otobüs içerisindeki kameralarda bir yolcunun şoföre fiziksel saldırıda bulunduğunu da söyledi.
Çocuklar dışarıda. Biz içeride kaldık. Çocuk travma geçirdi. Eli kısıyordu az kalsın.